E, liposuction yağ çekme ameliyatıyla bölgesel yağlanmalardan kurtulup iki bedene varan incelmeler sağlanabiliyor.
Evet, sağlanabiliyor.
Nasıl oluyor?
Özellikle günümüzde liposuction'da trend e, lazerli liposuction işlemi ki çok fazla miktarlarda yağ aldığımızda liposuction sonrası maalesef kaçınılmaz olarak sarkmalarla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet.
Bunlardan daha e, nasıl kurtulabiliriz? Hastayı sarkma olan yeri germe olmadan nasıl kurtarabiliriz? Yıllardır bunlar üzerinde daha çok duruluyordu. Lazerli liposuction'da sarkmalar oldukça az oluyor. Özellikle yarım litre veya bir litre gibi e, az oranda yağ alınan yerlerde neredeyse hiç sarkma olmadan iyileşmede rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Ancak tabii ki kişinin muayeneden sonra bunu rahatlıkla değerlendirebiliriz. Bu rakamları söylüyoruz. Kişideki o bölgedeki hacmin de önemi var. Ve e, lazerli lipoliz e, ve beraberinde liposuction, lazer liposuction olarak çok hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Delikleri de daha küçük oluyor. Ayrıca iki ay gibi uzun süre korse kullanmaya da gerek kalmıyor. on beş günlük sürede korseden de hastalar kurtuluyor. O bölgede ilk andan itibaren şişmeler, ödem dediğimiz şişmeler daha az oluyor. Bundan dolayı son derece konforlu. Özellikle bir veya iki bölge liposuction yapıldığında mesela bel veya karın gibi veya basen ve bacaklar gibi çok daha hızlı iyileşme sonucu da alınabilen bir